Asla para vermem dediğiniz şey nedir?
Alkol.
Sigara. İçki.
Falcılara falan asla para vermem. İnanmıyorum. Çok gereksiz.
Sigara. Ve hiç kimseye de tavsiye etmem. Bence içilmemesi gereken bir şey.
Sigara. Sigara.
Kumar.
İhtiyacım olmayan hiçbir şeye para vermem. İhtiyacımı karşılarım o kadar.
Gece hayatındaki kadınlara para vermeyi sevmiyorum.
Sigara.
Uyuşturucu. Boş etkinliklere para vermem.
Kardeşim asla para vermem dediğim şeylerden bir tanesi kötü alışkanlıklar, sigaraya, alkole kesinlikle para vermem.
Uyuşturucu olabilir. Anime kitaplarına para vermem. Boş iş.
Bir düşüneyim. Ev. Çünkü barınma alanı bence her insanın hakkı olan bir şey. O yüzden eve bence para vermem. Bence.
Alkol. Hiçbir zaman vermedim. Bugüne kadar yanaşmadım. Allah izniyle sonuna kadar da yanaşamayacağım. Alkol olduğu yerde bile oturamıyorum yani.
Suriyeliler.
Abur cubur.